Çok enteresan yaptığınız bir şey var mı? Bunun reçelini yaptım ve gerçekten herkes çok beğendi, inanamadılar.
Bu zamana kadar kaç çeşit reçel yaptınız?
İşte ne bileyim kavanozlarımızın steril olmasından tutun meyvelerimizi yıkarken onları işte bir karbonatı, sirkesine falan bunları dikkat etmezsek eğer.
Tabii. Tabii. Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu bölümdeki konuğumuz kadın girişimci Özlem Ak. Özlem Hanım hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Önce sizi bir tanıyalım.
Öncelikle ismim Özlem Ak. Ev hanımı ama evde çalışan bir hanım.
Hı hı.
Boş durmayı sevmeyen, iki çocuğu olan, amin hepimizinkine, artı torunum var.
Hı hı. Allah bağışlasın. Ne güzel.
Kendimi iş olarak bir şeyler yapmak istediğim için birçok şeyi denedikten sonra tatlı tatlı olmayı, reçel yapmayı tercih ettim.
Hı hı. Dünyaya biraz tatlılık katmak istediniz.
Kesinlikle, kesinlikle.
İyi yapmışsınız. Görüyoruz burada reçellerinizi zaten. Şimdi anlatacaksınız onları.
Evet, Özlem Hanım, tebrik ediyoruz sizi. Peki bu zamana kadar kaç çeşit reçel yaptınız?
Teşekkür ederim. 125'i aştım.
Çeşit olarak.
125 farklı şeyin reçelini yaptınız.
Evet.
Şimdi aslında Özlem Hanım sizi de biraz bu kadar enteresan kılan şey bu. Nelerin reçellerini yaptınız ya da böyle neyden her şeyi kendiniz mi deniyorsunuz? Daha önce yapılmış şeyleri mi yapıyorsunuz? Onu merak ediyorum.
Şimdi daha önce yapılmış olanlarını da tabii ki yapıyorum ama ben denemeyi, araştırmayı çok seviyorum.
Tabii ki. Hı hı.
Onun için mesela mısırdan reçel yaptım.
Hı hı.
Kendim denedim. Fındıktan, kahveden, çaydan.
Wow.
Yani insanların her gördüğüm bir şey açıkçası böyle acaba bundan yapabilir miyim düşüncesiyle bakıyorum.
Hepsinden.
Yani ilgi alanım sanki direkt orası.
Aslında siz deneysel bir reçel üreticisiniz diyebilir miyiz?
Doğru, doğru.
Araştırmacı.
<laughs> Doğru.
Peki deniyorsunuz. Olursa oluyor, olmazsa olmuyor tabii ki, değil mi?
Tabii ki mesela mantardan denedim ama ben tadıyorum, arkadaşa tattırıyorum, ona tattırıyorum. Sonuç böyle deyince hiç koymuyorum, listeye koymuyorum, evet.
Kalıyor. Peki çok enteresan yaptığınız bir şey var mı? Bunun reçelini yaptım ve gerçekten herkes çok beğendi, inanamadılar.
Dediğim gibi yaptığım en çok ilgi çekenlerden birisi kahve reçeli.
Kahve reçeli. Nasıl yapılıyor kahve?
Evet.
Şimdi hep reçel deyince taneli şeyler düşünüyoruz ya,
Evet,
Değil mi?
kahveden nasıl yapıyorsun?
evet, aynen. İçinde bir şey lazım.
Kahvenin yani kahveyi yaptıktan sonra süzülüp suyuyla karıştırıp bir de onun içine hani kahve içeriz ya, kahve içerken buna farklı bir tatlı olan tadı olan kahveler de vardır.
Ha. Hı hı. Evet.
Birkaç da baharat eklediğimizde inanın çok farklı ve çok güzel bir lezzet çıkıyor ortaya.
Anladım. Hı hı.
Evet.
Peki bu sürece ne zaman başladınız? Nasıl başladınız?
Ben daha önceden Ev tekstilinde çalışıyordum.
Hı hı.
Ev tekstilinde emeğimin karşılığını alamadığımı hissettim.
Alamadığınız için.
Hı hı.
Bıraktım. Daha sonra da işte hani ne derler, alışmış olan durmuyor. Ben tekrar hani ne yapsam diye düşündüğümde arkadaşım bana neden reçel yapmıyorsun dedi.
Hı hı.
Benim de ona verdiğim cevap şuydu. Herkes şekerden kaçıyor, ben reçel mi satacağım demiştim.
<laughs> Aslında doğru ama dozunda yapıldığında aslında içerik de çok önemli değil mi?
Kesinlikle tabii ki ama şöyle de bir şey var. Ben kanser rahatsızlığı geçirmiştim.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçti çok şükür. Hoca hastanedeyken, yani ameliyata girdiğimde ona demişim ki hocam tatlı yemeyecek miyim artık? Yani o kadar bende etkisi var ki artık tatlı yemeyecek miyim demişim.
Ya. Hı hı.
O da bana şöyle söylemişti. Herkese de söylerim. Tozunda.
Hı.
Her şey tozunda.
Dozunda yapmak lazım.
Dozunda, aynen.
Yani tatlıyı da yiyebilirsin, her şeyi yiyebilirsin ama abartmayacağız, abartmayacağız, evet.
Her şeyin fazlası zarar. Peki reçellerinizin içeriği tamamen doğal mı ve diyabet hastalarına uygun da yapıyor musunuz? Mesela burada şeker konusu önemli. Oradan bahsedelim.
Evet, evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Reçellerim doğal mı? Öncelikle kesinlikle doğal.
Hı hı.
Hatta mümkünse örnek veriyorum, gül reçeli yapacaksam Isparta'ya gidiyorum.
Hı.
Turunç yapacaksam Antalya'ya gidiyorum. Bunun şekilde mümkün olduğunca ya kendim topluyorum ya da yerinden gidip almayı tercih ediyorum. Şekersiz var mı? Tabii ki var. Hatta hiç şeker kullanmadan tamamen meyvenin kendisiyle.
Çok güzel.
Hani nasıl mesela soruyorlar bana nasıl yapıyorsun? Yani atıyorum bir çilek reçeline şeker koymadan nasıl yapıyorsun?
Hı hı.
En olgunlarını kendisini kullanıyorum.
Meyvenin kendi şekeri. Hı hı. Ben mesela öyle tercih ediyorum. Ben reçel severim, tüketirim de genelde kendi şey yani ekstra katkısı olmayanları tercih ediyorum.
Kesinlikle. Hani katkı maddesi derken yani şeker, su, gerekirse su, bir de meyve kullanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında hiçbir şey yoktur.
Hı hı.
Şeker ve meyvenin dışında başka bir şey kullanmıyorsunuz. Onu anladık.
Kullanmam. Yani gıda boyasıymış falan asla kullanmam.
Anladım.
Anladım.
Güzel.
Ya da işte katkı maddesi soruyorlar bana. Artık bazen ne olduğunu da bilemeyebiliyorum. Meğer katkı maddesi olduğunu öğreniyorum.
Hmm. Şu var mı, bu var mı?
Bizimki şu, anne reçeli.
Anne reçeli çok güzel söylediniz.
Anladım.
Peki reçel dışında bir şeyler yapıyor musunuz?
Reçel dışında yine bir ev hanımının yapabileceği işte tarhana, sirke, işte meyveyi alıyorsun.
Çok güzel.
Mesela örnek veriyorum, ayvayı soyduk, reçelini yaptık, kabuklarını atmam.
Hı hı.
Onlardan sirke kuruyorum.
Aa çok güzel.
Tarhana yaparım, turşu yaparım. Bu tip şeyleri de yanında devamını yapıyorum yani.
Çok güzel. Süper. Hı hı.
Anladım Özlem Hanım. Bir reçel üreticisi en çok nelere dikkat etmeli?
En çok temizlik.
Hı hı.
Bana göre hijyen ve temizlik çok çok önemli bir şey.
Hijyen.
Hı hı.
İşte ne bileyim kavanozlarımızın steril olmasından tutun, meyvelerimizi yıkarken onları işte bir karbonatı, sirkesine falan bunları dikkat etmezsek eğer, işte şu, aslında şöyle söyleyeyim.
Tabii. Tabii.
Kendim yemediğim şeyi kavanoza koymuyorum.
Çok güzel. Kendiniz yemediğiniz hiçbir şeyi de kimseye göndermiyorsunuz.
Kesinlikle.
En güzeli, en güzeli.
Tarifleri paylaşıyor musunuz?
Çok özür dilerim. Şurada bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Müşteri soruyor bana. İşte Şu şöyle midir ya da sağlıklı mıdır? Diyorum ki ben size kısaca şöyle söyleyeceğim. Akşam kafamı yastığa koyunca hiç düşünmüyorum.
Ne güzel, şahane. <laughs> Tarifleri paylaşıyor musunuz?
Tarifleri paylaşıyorum.
Yoksa gizli gizli şeyleriniz mi var size özel?
Vaktim. İnanın gizli hiçbir şeyim yok. Ben şuna inanıyorum.
Ha.
Rızkı veren Allah'tır.
Ha.
Ben insanlara sunarım. Herkesin bir el lezzeti vardır.
Kesinlikle öyle. Herkesinki farklı olur.
Ben tariflerimi de veririm, paylaşırım.
Paylaşıyorsunuz. Ne güzel.
O insanlar yapıp da bir de bana resimlerini gönderince çok da mutlu oluyorum.
Daha bile mutlu oluyorsunuz. Ne güzel.
Kesinlikle.
Anladım. Peki Özlem Hanım, ürünlerinizi her yere gönderiyor musunuz ve bunlardan temin etmek isteyenler sizlere nasıl ulaşım sağlayacaklar?
Türkiye'nin her yerine gönderim yapabiliyorum kargomuzla. Instagram sayfamda Özay Ev Reçelleri olarak bana her şekilde Özay Ev Reçelleri.
Ne reçelleri bir daha söyleyin. Özel ev reçelleri
Özay Ev
Evet.
aklımızda bulunsun.
Reçelleri, anladık.
Evet, her şekilde bana ulaşabiliyorlar.
Hı hı.
İster sitemizden, ister mesaj bölümünden, WhatsApp'tan her şekilde bize ulaşabilirler.
Anladım.
Vallahi hem reçellerinizle hem tatlı sohbetinizle ağzımızı programımızı tatlandırdınız.
Çok
Eklemek istediğiniz bir şey
Evet, evet, aynen.
teşekkür ederim.
var mı?
Yok, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Konuk ettiğiniz için, güler yüzünüz
Ayaklarınıza sağlık.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
için çok sağ olun.
İyi ki geldiniz.
Teşekkürler.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.